Yıllardır kahvaltının günün en önemli öğünü olduğunu ve asla atlanmaması gerektiğini duyduk. Ancak son zamanlarda Mehmet Öz gibi dünyaca ünlü bazı doktorlar ise kahvaltı yapmanın gereksiz olduğunu, hatta yasaklanması gerektiğini söylüyor. Peki kahvaltı günlük hayatımızın olmazsa olmaz bir parçası mı, yoksa acilen bırakmamız gereken zararlı bir alışkanlık mı? Aslında pek çok çalışma kahvaltı yapanların bu öğünü atlayanlara göre daha zayıf olma eğiliminde olduğunu, hatta kronik hastalıklara da yakalanma ihtimalinin daha düşük olduğunu gösteriyor. Buna dayanarak da kahvaltı atlanamaz, atlanması teklif dahi edilemez bir alışkanlıkmış gibi gösteriliyor. Ancak kahvaltı ile ilgili yapılan bu çalışmalar daha çok gözlemsel çalışmalar. Yani kahvaltı yapmak ve sağlıklı olmak arasında direkt bir neden sonuç ilişkisi sunmazlar. Şöyle ki kahvaltı alışkanlığının kiloya ve diğer sağlık parametrelerine etkisinin karşılaştırıldığı bu çalışmalardaki kişiler birbirinden sadece kahvaltı alışkanlığıyla ayrılmazlar. Örneğin kahvaltı yapan kişilerin rutin olarak spor yapma ya da sigara kullanmama gibi başka sağlıklı alışkanlıkları da olabilir. Yani kahvaltı yapma ve kilolu olmama arasındaki ilişki direkt kahvaltının kendisiyle değil, kişilerin hayatlarındaki alışkanlıkların toplamıyla ilişkili. Kahvaltıyla ilgili en çok duyduğumuz efsanelerden biri de kahvaltı yapmak metabolizmanızı ateşler. Uyanır uyanmaz kahvaltı yapmalısınız. Dolayısıyla kahvaltı yapmazsanız metabolizmanız yavaşlar ve daha zor kilo verirsiniz. Ancak bunu doğrulayan bir veri yok. Metabolizmada yavaşlamaya neden olan asıl etken bir öğünün atlanması değil, gün boyunca alınan toplam enerjinin yetersiz olmasıdır. Bu noktada akıllara şöyle bir soru gelebilir. Kahvaltı yapmanın kilo verme ya da sağlığın sürdürülebilmesiyle ilişkili kanıtlanmış doğrudan bir ilişkisi yoksa nasıl oldu da bu bilgi bizim beyinlerimize değişmez bir kural gibi kodlandı? Her şey Doktor John Harvey Kellogg ve Will Keith Kellogg adlı iki kardeşin kahvaltılık gevrekleri keşfedip Amerikalıların kahvaltı alışkanlıklarını kökten değiştirmesiyle başladı. Soy isimlerinden anlaşılacağı gibi bu iki kardeş dünyaca ünlü kahvaltılık gevrek üreticisi Kellogg's Company'nin kurucusuydu. Kellogg kardeşlerden doktor olan John Harvey'nin beslenmeye ilgisi bin sekiz yüz yetmiş altıda kurduğu Battle Creek Sanatorium'unda başladı. Burası çok geçmeden insanların sağlıklarını geliştirmek için gittiği popüler bir sağlıklı yaşam ve spa merkezi haline geldi. Öyle ki Henry Ford, John D. Rockefeller gibi dönemin ünlü isimleri dahi burayı sık sık ziyaret ediyordu. Battle Creek'te binlerce kişiyle ilgilenen John Kellogg, hastaların en çok yakındığı şeyin sindirim sistemi problemleri olduğunu gözlemledi ve bir çözüm arayışına girdi.
Tahılların çok yüksek sıcaklıklarda pişirilmesiyle içeriğindeki nişastanın basit şekere dönüşmesini sağlayıp hazımsızlığın önüne geçebileceğini varsaydı. Çok uzun uğraşlar sonucunda ilk mısır gevreğini üretti ve yıllarca Battle Creek Sanatorium'da uygulanan pek çok sıra dışı tedavi yöntemine mısır gevreklerini de ekledi. Küçük kardeş Will Keith Kellogg ise bu ürünü pazarlamaya kararlıydı. Şeker ve tatlandırıcı ilavesiyle lezzeti arttırıldı ve rengarenk kutularda paketlenerek sofralarımızda yerini aldı. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Doktor John Kellogg dönemin ünlü sağlık dergisi Good Health'te kahvaltının günün en önemli öğünü olduğunu yazdı. Ve bu varsayım ileride tüm kahvaltılık gevrek üreticileri tarafından da savunuldu. Böylece bu pazarlama ile günümüze kadar değişmeden ulaştılar. Kasları koruduğu, sinir sistemini geliştirdiği, protein kaynağı olduğu iddia edildi. Topluma kişilerin zayıflıklarını kahvaltılık gevreklere borçlu olduğu fikri empoze edildi. Sonuçta güne kahvaltılık gevrekle başlayan birinin kilolu olma ihtimali olamazdı. Artık kahvaltı yapmak, daha doğrusu kahvaltılık gevreklerle yapılan bir kahvaltı sağlıklı olmanın bir belirleyicisiydi. Hatta bu şirketler kahvaltı yapmanın sağlığa faydalı olduğunu ya da kahvaltıyı atlamanın sağlık için ne tür riskler oluşturduğunu belgelemek için pek çok çalışmayı da finanse ediyorlar. Mesela kahvaltı atlamanın kolesterol artışı ile ilişkili olduğunu söyleyen bu çalışma Quaker Oats adlı şirket tarafından finanse edilmiş. Bu konuda yapılmış yüksek güvenilirlikli bir çalışma ise kahvaltı yapmanın kilo vermeye teşvik ettiğine ya da kahvaltıyı atlamanın kilo almaya neden olabileceğine dair bir ilişki olmadığını söylüyor. Anlaşıldığı üzere bu konuda evet kesinlikle kahvaltı yapmak zorundasınız ya da kahvaltı yasaklanmalı şeklinde kesin yargılarla konuşabileceğimiz bir dayanağımız yok. Zaten olmasını da bekleyemeyiz çünkü hepimizin yaşantısı ve alışkanlıkları birbirinden çok farklı. Çok basit ve net bir öneri duymak istiyorsanız sabah uyandığınızda sekizde, dokuzda ya da onda değil, ne zaman acıkırsanız o zaman kahvaltınızı yapın. Daha da önemlisi bu konudaki tartışma ilk öğünü yaptığımız zaman üzerinden yürüse de asıl önemli olan şey kahvaltımızın kalitesi. Örneğin işe gitmek için erken uyanmamız gerekiyor ve kahvaltı için zaman bulamıyorsak sırf kahvaltı etmek için aceleyle ekmeğin üzerine çikolata ya da reçel sürüp yiyebiliyoruz. Ya da bazen pratik olsun diye sadece meyve veya meşhur kahvaltılık gevreklerle de geçiştirebiliyoruz. Eğer sizin de günlük rutininiz böyleyse muhtemelen yaptığınız kahvaltı sizi daha da çabuk acıktırıyor. Çünkü bu şekilde kan şekerinizi hızlı yükselten bir menü insülinde ani bir yükseliş ve hızlı bir düşüşe neden olur. Dolayısıyla kendinizi çok ani bir şekilde tekrar aç hissedersiniz. Kahvaltıyı bu şekilde yapmak yerine tamamen atlamak sizin için daha avantajlı olabilir. Ya da biraz erken kalkıp yumurta, peynir gibi protein kaynakları yanına badem, ceviz gibi sağlıklı yağlarla dengelenmiş bir menü sizi uzun süre tok tutar. Özellikle çok erken saatlerde uyanmanız gerekiyorsa ve öğle yemeğinde de sağlıklı bir seçeneğe ulaşma imkanınız yoksa ya da hipoglisemiye yatkın biriyseniz kaliteli bir kahvaltı sizin için bir gereklilik olabilir.
Veya saat onda uyanıyorum, zaten evdeyim diyorsanız, on iki, bir, ne zaman kendinizi aç hissediyorsanız kahvaltınızı o zaman yapabilirsiniz. Pek çok insan beslenme konusuna kesin yargılarla yaklaşır. Kilo aldırır, kilo verdirir, yağ yaktırır, ödem attırır, onu yeme zehirdir, bunu ye şifadır gibi. Ancak pek çok konuda olduğu gibi kahvaltı konusunda da tek ve kesin bir doğru yok. Bizler yanında kullanma kılavuzu bulunan seri üretim robotlar değiliz. Yani herkes için yemeğe başlama saati, bırakma saati, toplam öğün sayısı bu olmak zorunda demek çok ezbere bir yaklaşım olur. Yani kahvaltı yapmak opsiyoneldir. Kahvaltı yaparak da bu öğünü atlayarak da sağlıklı bir yaşam sürmek mümkündür.